Merhaba arkadaşlar. Her, e, tüm Türkiye'de büyük bir infial uyandıran Esenyurt Te- Tekel Bayi cinayeti hakkında neler söylenebilir? Arkadaşlar bu konuda tabii ki yargıya intikal etmiştir. E, ilgili dosyalar, ayrıntılar e, ilgili mahkemede ve savcılıktadır. E, bizim bu konuda söyleyeceklerimiz asla bir tespit ya da bir yargı niteliği taşıyamaz. Sadece gördüğümüz noktalardan neler olabilir anlamında genel ifadeler kullanmak istiyorum. Arkadaşlar burada ilk öncelikle hangi suçlar gerçekleşmiştir? Arkadaşlar adam öldürmeye teşebbüs, kasten adam öldürme, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, mala zarar verme, altı bin yüz otuz altı çerçevesinde ruhsatsız silah bulundurma, mala zarar verme, kişilerin huzur ve sükutunu kaçırma, kamu güvenliğini tehlikeye düşürme gibi e, suçlar bulunmaktadır. Bunun yanında e, nitelikli yaralama. E, tabii birkaç tane daha suç olabilir. Arkadaşlar burada e, söz konusu e, failin avukatı muhtemelen hukuka aykırı delil e, itirazında da bulunacağını düşünmekteyim. Ne de diyecek olursanız dikkat ederseniz e, şüpheliler içeri girdiğinde ilgili e, iş yeri kamerasını görmemektedirler. Yani bir iş yerinde bir kameranın küçük olup olmaması onu gizli kamera yapmaz. Bakıldığı zaman görebiliyor mu, göremiyor mu? Yani direkt ortada bir yerde midir, değil midir? Dolayısıyla görüntüden bakıldığında bunun gizli bir kayıt, e, failler açısından gizli bir kamera kaydı olduğu anlamına geleceği, gelebileceği, dolayısıyla da hukuka aykırı delil e, itirazını sunulabileceği görülmekte e, olduğunu düşünüyorum. Peki bu durumda ne olabilir? Arkadaşlar Yargıtay'ın kararına göre eğer hukuka aykırı bir delil dosyada varsa, şüpheli ya da fail lehine bir ibare varsa hukuka aykırı delilde onu şüpheli ya da sanık kullanır. Ancak kendi aleyhine bir şey varsa bu anında reddedilmesi gerekiyor. Bunun yanında meşru müdafaa hükümlerine gidilecektir. Hani orada çocuğun, e, maktulün silaha uzaması, bu video kısa olduğu için oraya girmiyorum. E, burada baba silah diyor, faili çağırıyor ve bu durumda eğer e, fail, e, maktul henüz silahı elinden düşmemiş olduğunu düşünürsek ya da e, bu durumda meşru müdafaa hükümlerinin uygulanacağını düşünsek dahi dikkat ederseniz fail çıkarken de ateş ediyor. Bu durumda da meşru müdafaa olup olmadığı noktasında hangi kurşunun faili öldürdüğü noktasına da bakılacaktır. Çünkü çıkarken yapmış olduğu ateş hiçbir şekilde meşru müdafaa olmadığı gayet açık görülmektedir. Video bitiyor arkadaşlar. Herkesin başı sağ olsun diyorum.